Günaydın. Dün daha güzeldim. Bugün saçım başım olmuşum. İşe gidiyoruz. Bugün sunum var. Bana dua edin. Deniz de yine formunda. Her sabah olduğu gibi. Bu sabah da yine çok mutlu. Canım kızım. Vicdanın konuşacak, uykuların kaçacak. Seni sevdim, sen bana düşman mısın? Geldik. İş yerindeyiz. Beni bana bırak artık uslan. Al hatıralardan ne varsa. Selam dostlarım. İşten çıktık. Karşıyaka'ya geldik. Birkaç işimiz vardı çarşıda. Onları hallettik. Ve şimdi evimize gidiyoruz. Bavul hazırlamamız lazım. Saat 4.30 oldu. Akşam 9'da mı yola çıkacağız?
9.30-10 arası. 5 saatimiz var yani.
Akşama doğru. Evet. Bavul hazırlamak için tam 5 saatimiz var. Bence yeterli. Tabii sadece bavul hazırlamak için değil, evi kapatmak için de yani buzdolabına bakacağım. Genel olarak evin durumuna bir bakacağım.
Denize alacağız, vereceğiz.
Deniz'i alacağız. Deniz'in yemek yemesi lazım. Falan falan. Bavul hazırlama kısmı birazcık gözümde büyüyor. Çok fazla şey var düşünmem gereken, koymam gereken. Çünkü Deniz'in ilaçları var. İşte makyaj malzemelerim var. Cilt bakımı ürünlerim var. Çünkü biliyorsunuz ki artık cilt bakımı yapan bir kızım. Ondan sonra başka ne var? Ha, şapka mapka böyle aksesuar falan aldım. Onlar var. Terlikler var. Hani ekstra böyle hani kıyafetten başka deniz malzemeleri var mesela.
Deniz malzemeleri.
Düşünmem gereken çok fazla böyle ıvır zıvır var. O da beni biraz korkutuyor. Acaba şunu unutur muyum, bunu unutur muyum diye. O yüzden biraz böyle sindire sindire bavul hazırlamak istiyorum. Gidiyoruz şimdi. Kırmızı ışığa denk geldik. Bak bol bol konuştum. Çok rüzgar olmamıştır şimdi. Kapatıyorum. Eve gidince açarım geri. Görüşürüz. Bavullarımız hazır ve gidiyoruz. Şu anda saatlerimiz 10'a çeyrek var. Odaklamıyor ama 10'a çeyrek var.
Yaramazlık anne.
Evet.
Yaramazlık.
İstanbul Havalimanı'na geldik. Şimdi arabamızı park edeceğiz. Altı şurası işte. 6. kat mı diyor?
6. kat.
Ha. Deniz sen nereye gidiyorsun?
Uşak.
Ha?
Uşak.
Mısır'a. Nereye gidiyorsun?
Maşa amca.
Mısır amca. Teşekkür ederim.
Nam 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 nam.
Geldik, Şarm'dayız. Şimdi bavullarımızı alacağız. Ondan sonra bilmiyorum, turdaki organizatörü bulacağız herhalde. Şimdi otelimize gidiyoruz. Geldik. Selam dostlarım. Şu an saatlerimiz 12.30. Otele geldik ama henüz yerleşemiyoruz. Çünkü saat 2'de giriş yapabiliyormuşuz. Saatimiz henüz 12.30 olduğu için giriş yapamıyoruz. Gözlerimden uyku akıyor. Böyle kıpkırmızı oldu. Dün hiç uyumadım zaten. Bizi şurada bir toplantı odası gibi bir yere aldılar. Bütün tur ekibini. İşte anlattılar ilk gün şöyle olacak, ikinci gün böyle olacak, üçüncü gün işte Kahire turu falan var diye. Kahire turunu aslında bir tek almadık. Onun dışında tekneli bir tur var. Dalışlı ve tekne gezili. Onu aldık.
Başka ne vardı? Aklımı toparlayamıyorum. O kadar uykusuzum ki söylenenler aklımda kalmamış. İlk gün safari var dediler. Gündüz safari, çöl safarisi, akşam da işte böyle eğlence gibi. Hem Türk müzikleri hem Mısır müzikleri çalacakmış. Öyle bir eğlence olacakmış ilk gün. İkinci gün işte bu tekne turu ve mercanların böyle balıkların olduğu yere dalış. Üçüncü gün Kahire turu. Dördüncü günde yine bir tekne turu ama denizaltı teknesi. Böyle akvaryum gibi bir şeyin içindeyiz ama hareket ettiğimizi düşünün. Yani balıklar falan geçiyor böyle. Siz denizin altında olduğunuz için görebiliyorsunuz. Öyle bir şey varmış ve işte akşamına da yine eğlence gibi bir şey varmış. Tur planı bu şekilde. Öğrendik onu. Sonunda odamıza geldik. Çok şükür. Kafamı koysam böyle bir 14 saat falan kesintisiz uyurum ama odayı dağıtmadan önce hızlıca bir oda turu göstereceğim size.
Geç ayakkabıları çıkar sen de.
Çünkü sonrasında biz aşırı dağılıyoruz. O yüzden hızlıca bir oda turu yapalım.
Bir şeyler yiyeceğiz falan yemek yemek.
Şimdi içeriye girdik. Hemen şurada bir banyo var. Banyoyu falan beğendim ben bu arada.
Tamam ben seni
Kocaman ama bir tık eski gibi durdu.
çıkartır mısın bizimkileri?
Yani mesela şu
Bak biz nasıl çıkarttık orada sen de kendi ayakkabını koy lütfen.
bir tık eski olabilir izlenimi geldi bana.
Ayakkabılarını koy lütfen.
Şurada şöyle bir ne bu? Dolap var.
Evet koy bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yeni bir otel değil sanki, değil mi?
Kesinlikle değil. Çok eski. Tam tersine çok eski bir otel.
Küvet var çünkü.
Yani hizmet çeşitliliğinden 5 yıldız almış büyük ihtimalle burada.
Neyse. <laughs> Burası böyle.
Deniz bile sevindi geldiğine yani o yatak, bir yatağa geldi Deniz bile sevindi yani.
Ay denize bakın. Deniz zıplıyor. Zıp zıp. Beğendin mi odayı Deniz? Beğendin mi? Evet diyor galiba şu an.
4 gece buradayız. <laughs>
Burası da böyle. Büyük bir alan ama büyük bir oda. Şurada da balkonumuz var. Açabilirsem eğer. Ki açamıyorum.
Elinde kalma.
Ah açtım. Tamam, biraz zorlamak gerekiyormuş. Burası da balkonumuz.
Hey, yoruldun mu?
Şöyle.
Hiç mi yok?
Aşırı yorgunum yalnız var ya. Şu yatak beni şu an bir çekiyor bir çekiyor.
Babacığım ben biraz ısrar etme, tamam giydireceğim üstünü.
Hadi bakalım. Biz birazcık dinlenelim. Ondan sonra nereye gidiyoruz?
Önden sonra önce yemek yiyeceksek, yemeği pas geçersek sonra 4'te çöl safarisi, bedevi çadırlarında akşam yemeği, oryantal gösterileri ve Arap kültüründe böyle çeşitli etkinlikler.
Ya ama yemek yiyelim ya. Çünkü ben sabahtan beri böyle bisküvi tarzı bir şeyler yedim.
O da böyle midemi bir kötü yaptı. Böyle bir sıcak çorbaya ihtiyacım var şu an.
Kesinlikle.
Bu arada hemen dağıldı. Bak şurayı hemen dağıttık. Netlesin de.
Bunu ben de yaptım. <laughs>
Hemen anında dağıtıyoruz.
Böyle bir önce çekmek lazım videoyu.
Deniz! Deniz havuz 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 diye ağlayıp başımızın etini yediği için hiç dinlenemeden havuza gidiyoruz. Öncesinde yemek yemeye ikna edebildik neyse ki. Şimdi restorana gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra havuza gideceğiz. Bugün yattığımız yeri bilmeyeceğiz büyük ihtimalle. O kadar yorgunum ki. Ve yemekten sonra havuz, havuzdan sonra safari var. Yani akşam nereye yatacağız bilmiyorum. Maalesef yemek konusunda pek başarılı bulamadım. Pizza, patates kızartması aldım. Şurada da biraz salata aldım. Ve kolam var. Böyle. Bizimkiler yemekten sonra dayanamadılar. Yemeklerini bile yarım yamalak yediler. Doğru havuza. Deniz! Deniz mutlu musun?
Döne döne yüzüyor. Döne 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 döne.
Baba anne.
Annem. Ne yapıyorsun sen? Su yutma.
Baloncuk yapıyor.
Baloncuk mu yapıyorsun?
Evet.
Deniz kızı yüzüyor. Otele geldiğimizden beri diyor ki ben havuza gideceğim, ben havuza gideceğim. Kızım yemek yiyeceğiz. Bak ondan sonra safariye gideceğiz falan. Yok ben havuza gideceğim. Başka bir şey demiyor. Neyse yemek yemeye ikna edebildik. Biraz bir şeyler yedi. Çok az patates kızartması, makarna falan yedi. Zaten burada başka bir şey yiyecek gibi değiliz yani. Her şey aşırı baharatlı ve maalesef tadı çok kötü. Yani kötü demeyeyim de bizim damak tadımıza uygun değil diyeyim. O yüzden patates kızartması ve makarna yiyeceğiz gibi duruyor bol bol. Denize bak ya, ne güzel yüzüyor. Şu kollukları iyi ki almışım. 3. senesi bu ve tık demedi yani. Yüz Deniz, yüz. <laughs>
Bebek yürüyor. Bebek yürüyor. Bebek yürüyor.
El salla bana. <laughs>
Buralarla geleceğiz şimdi.
Safari alanına geldik ve puşi aldık.
Poşi.
Puşi miydi bu? Neydi?
Poşi.
Şöyle arkası. Bineceğiz şimdi.
<laughs>
Artık şapkaya gerek kalmadı artık.
Biz de bineceğiz şimdi. Aurora Otel.
Aurora.
Hı hı.
Yeah, we have together.
Aurora buggy, yes?
Buggy, second one. Second one, yeah.
Hadi bakalım.
Aurora.
Gidiyoruz.
Şimdi sen alacaksın.
Evet, bizim aracımız buymuş. Tamam. Şimdi gideceğiz, yola çıkacağız. Bekliyoruz hepimiz birlikte. Şöyle herkes hazır, araçlarına bindi ve gitmeye hazırız.
Hani böyle gideceğiz büyük ihtimalle.
Gidiyoruz.
Bak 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 hareketlere bak.
Var Deniz. Böyle yap Deniz.
Yapıştır Emir. Hadi bakalım. Ne yaptın ya? Sen kimsin dayı? Sen
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow.
Şimdi çay içeceğimiz bir alana geldik. Etrafta şöyle. Şöyle bir yere geldik.
Şurada böyle sahabe çadırları gibi şeyler var. Çok miktarda deve var burada.
Hadi bin. Söyle bakalım.
Habibi, come to Egypt.
Şöyle güneş batımına doğru.
Biz kızımla deveye bindik ve çok güzeldi, değil mi Deniz?
Allah bedevi gibi çay içmeseydim çok kötü olurdu bak.
Bak bak gitmiş çay bulmuş. Nereden buldun?
Rica ettim içeride var bir çaylar.
Biraz da ben içebilir miyim? Azıcık koymuşlar zaten.
Anne.
Çay çay çay.
Çay sıcak ama çadırda çay içmeden olur mu hiç?
Koşan deveyi ilk defa görüyorum. Artık dönüş yoluna geçiyoruz.
Şimdi ikinci durağımız olan akşam gösteriler ve çöle özgü bir şova gidiyoruz. Hem yemek yiyeceğiz hem oryantal gösterisi, çöl eğlenceleri falan olacakmış.
Hadi bakalım.
Gözlüğümü taktım mı benim olayım tamam.
Wow, harika. Sana bakayım Deniz. Wow.
Oo, çok güzelsin bebeğim.
Şöyle bir yere geldik. Burada sadece 5 dakikamız var. O yüzden şöyle hızlıca gösteriyorum. Şuna bayıldım.
Yemek zamanı geldi. Rızık zamanı. Thank you. Yemeğimiz geldi. Bir tane pilav, köfte, tavuk falan var.
بحس بانبساط، شخطت في العيال ما بطلش عياط.